Gıda güvenliği, tarladan çatala gıdanın sağlık sorunlarına yol açmayacak kalitede olabilmesi için gerekli koşullar ve uygulamaları inceleyen bilimsel bir disiplindir.
Evet, orada.
Güvenilir gıda ise insan sağlığını olumsuz etkileyecek fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik tehlikelerden ari gıdadır. 1960'larda NASA tarafından uzaya gönderilecek astronotlar için üretilecek gıdalarda güvenilirliği sağlamak için geliştirilen HACCP sistemi bugün de günümüzde en çok en yaygın olarak kullanılan en etkili gıda güvenliği sistemidir. HACCP İngilizce bir kısaltmadır ve kısaca tehlike noktaları kritik kontrol analizleri anlamına gelir. Milattan önce 11 binlerde insanlar avcı toplayıcı düzenden tarım ve hayvancılığa geçiş yapmışlardır. Bugün bildiğimiz çiftlik hayvanlarının pek çoğunun evcilleştirilmesi yaklaşık 5000 yıl sürmüştür. Günümüze geldiğimizde şehirleşme, küreselleşme, nüfus artışı, yenilik ve çeşit arayışı, bilimsel ve teknolojik gelişmeler, endüstriyel üretimle beraber bize sunulan gıdalar çok çeşitlilik arz eder ve çok farklı formdadırlar. Tüm bu çeşitlilik ve formlarla birlikte hayatımıza pek çok kavram girmiştir. Raf ömrü, hormonlar, GDO, helal gıda, ambalaj malzemeleri, ışınlama, katkı maddeleri, soğuk zincir gibi kavramlar her günlük hayatımızda sık sık karşılaştığımız gıda ile ilgili kavramlar olmaktadır. Dolayısıyla tüm bu kavram kargaşası içinde tüketiciler kendisi, sağlığı ve ailesi için iyi olanı belirlemekte ve seçmekte zorlanmaya başlamış ve bu konularla ilgili bilgilendirme ihtiyacı hissetmişlerdir. Peki bu bilgilendirme nasıl oluyor? Ülkemizde de bu bilgilendirme genellikle medya aracılığıyla olmakta. Medyada gazeteler, televizyon, internet, dergiler kanalıyla bilgiler ulaştırılmakta tüketicilere. Medyada kimler konuşuyor veya kimler yazıyor? Konunun uzmanı olan veya olmayan doktorlar, sivil toplum kuruluşları, bakanlık yetkilileri, program sunucuları, bloggerlar, tüketiciler, üreticiler, kısacası söyleyecek birkaç kelimesi bile olsa herkes konu hakkında konuşuyor ve yorumlar yapıyor. Fakat baktığımız zaman konuların ele alış şekli genellikle risk analizinden yoksun, yanlış ve eksik bilgiler ve çoğu kez de ne yazık ki sansasyonel yorumlar içeriyor.
Bunlarla ilgili ben birkaç örnek vermek istiyorum size. İlk örnek Helal Platform'un sitesinden. Bu sitede ünlü İngiliz şef Jamie Oliver'ın kendisine bir yapımcı tarafından insan eti pişirilmesini önerdiğini belirtmiş ve bunu kabul etmediğini söylüyor. Haber doğru, ben yurt dışındaki kaynaklara da baktım. Evet, böyle bir şey söylemiş ama haber çok sansasyonel, yapımcının adı belirtilmiyor. Ve bu haber Gıda Helal platformda yayınlanırken hazır gıdalar, yiyeceklerde insan eti gerçeği, insan eti karıştıran fast foodlar, insan eti kullanan firmalar başlıklarıyla ve bu etiketlerle yayınlanıyor. Başka bir örnek vermek istiyorum. Yakın zamanda bakanlık taklit tağşiş yapan firmaları ve bu firmaların ürünlerini, ürünlerin partileriyle beraber, yani o üretildikleri parti numaralarıyla beraber açıkladı. Medyada da bu geniş yankı buldu. Bunun bir örneği de Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkan bir haberdi konuya ilişkin. Bakanlık zehir yediren markaları açıkladı diye çıktı haber. Halbuki söz konusu taklit ve tağşişte söz konusu olan ürünlerde örneğin peynirde bitkisel yağ olması, balda şeker olması, kıymada tavuk eti olması gibi tağşişe konu olan durumlar vardı. Yani normalde gündelik hayatımızda tükettiğimiz fakat söz konusu ürünün mevzuatı gereği o üründe olmayan ham maddelerin kullanılmış olduğu bir takım usulsüzlüklerden dolayı yapılmış olan tağşişlerden bahsediliyordu. Konu medyaya zehir olarak yansıdığında tabii ki tüketicilerin algısı, tüketicilerin endişe boyutu oldukça haberin gerçekliğinden ya da haberin içeriğinden çok daha farklı boyutlara gidiyor. Diğer bir örnek Gıda Güvenliği Hareketi sitesinden. Pek çoğunuz biliyorsunuzdur, bu da yine çok yakında olmuş bir olay. Milipa'nın bir ürününün, bir çeşit ürününün bir partisinde alınan bir numunede GDO tespit edildi. Biraz önceki o ilk skeçte <laughs> anlatılmaya çalışıldı ama bir türlü anlatılamadı GDO'nun ne olduğu. Şimdi GDO ülkemizde genetiği değiştirilmiş organizma, ülkemizde yasal limiti sıfır, hiç olmaması gerekiyor. Fakat Avrupa'nın kodeksine baktığınız zaman Avrupa'da 0,9 gibi bir limit var. Çünkü bulaşanlardan dolayı siz kasten ürüne katmasanız da bulaşanlardan dolayı olma ihtimali var. Fakat tabii ki ülkedeki ürünlerin bizim mevzuatımıza uyması lazım ve sıfır olması lazım. Dolayısıyla bu bir mevzuata aykırı durum teşkil ediyor. Fakat haberin verilmesine baktığınız zaman dehşetin belgesi olarak verilmiş haber. Böyle bir bilgiyi alan tüketicinin, yani özellikle o tüketici vakti zamanında bebeğine yedirdiyse ya da yedirmeye devam ediyorsa anne babalar, ne kadar büyük bir endişe, ne kadar büyük bir hayal kırıklığı yaratabileceğini düşünebiliyor musunuz? Ve olay burada da kapanmıyor. Daha sonra konuyla ilgili A Haber'de bir program düzenleniyor. Deşifre programı. Bu programda göğüs hastalıkları uzmanı Ahmet Rasim Küçükusta ve Gıda Koruma Genel Müdürü İrfan Erol, Profesör Doktor İrfan Erol programa konuk olarak katılıyor. Programda konu görüşülürken konu bir yere, öyle bir yere geliyor ki Sayın Küçükusta şöyle bir şey belirtiyor. Ben 15 yıl önce tanıdığım bir teyzeden sütümü alıyorum. Normal çayırda otlatıp yemle beslediği iki ineği var. Ondan sütümü alıp yoğurdumu da o sütten yapıyorum. Şimdi sokak sütü dediğimiz bu kavramın gıda güvenliği için ne kadar büyük tehlike arz edebileceğinin detaylarına girmeyeceğim. Çünkü o tamamen ayrı bir sunum konusu olabilecek kadar detaylı. Fakat her şeyden önce böyle bir satış şekli kayıt dışı. Kayıt dışı olduğu için de denetime tabi değil. Ve gıda güvenliğinin böyle bir ürün için olmazsa olmazı olan soğuk zincirden tamamen mahrum. Halbuki böyle bir programda üstelik de bir profesör tarafından özendiricilik söz konusu olabiliyor. Şimdi ne oluyor böyle olunca, yani toplum bilgi edinmeye çalışırken bu tür bilgilerle karşılaşıyor. Sonrasında ne oluyor toplumdaki bütün insanların kafasında? Şimdi Gıda Güvenliği Derneği'nin 2014 yılında yaptırdığı bir gıda güvenliği algı araştırması var. 18 ilde gerçekleştirilmiş ve 1654 anket yapılmış bu konuda. Buradaki sorulardan bir tanesi de gıda yoluyla gelebilecek risklerle ilgili endişe düzeyi. Sorulan soru bu. Endişe düzeyine baktığınızda burada 19 tane konu başlığı var. Gıda katkı maddeleri, çeşitli hileler ve aldatmalar, sağlıksız üretim koşulları, meyve sebzedeki tarım ilaçları, gıdalardaki GDO'lar, bakın ülkemizde sıfır ama ne kadar büyük bir endişe var hala. Ve endişe düzeylerine baktığınız zaman da azımsanacak ölçüde değil, yani %80'leri buluyor. Endişeli olan insanların, çok endişeli ve endişeli olan insanların oranı bu konu başlıklarında %70'lerin, 80'lerin üzerinde. Dolayısıyla ne oluyor? Hani o bilgi edinmeye çalışan insan var ya, tamamen panik halinde, ne yapacağını bilemeyen, acaba köyüme geri dönsem mi diye düşünmeye başlayan insan haline alıyor.
Şimdi toplum nasıl bilgilendirilmemeli? Toplum 1986'da Çernobil faciasından sonra dönemin Sanayi ve Ticaret Bakanı'nın kameralar önünde çayları tükettiği gibi çayda radyasyon olmadığını kanıtlamak için bilgilendirilmemeli. Ya da daha yakın bir zamanda 2011 depreminden sonra Japonya'da hükümet sözcüsünün bir nükleer enerji santralinden çıkan arıtılmış suda problem olmadığını kanıtlamak için yine kameralar karşısında bu suyu içmesi şeklinde bilgilendirilmemeli. Fakat burada ufak bir fark var. Burada hükümet sözcüsü hükümet sözcüsü sadece suyu içmek güvenli olduğunu kanıtlamaz, verileri halkla paylaşmak en iyi yöntemdir gibi bir yorumda paylaşıyor en azından. Toplum bilgilendirilirken üç konuya çok dikkat etmek lazım. Doğru bilgiye ulaşmak her bireyin hakkıdır. Medyada çıkan tüm haber ve yorumları kontrol altına almak oldukça güçtür. Fakat hedef gıda güvenliğini ilgilendiren konulara ait doğru bilgilerin topluma aktarılması olmalıdır yine de. Konuya ilişkin risk analizi muhakkak yapılmalıdır. Risk analizi, risk değerlendirmesi, risk yönetimi ve risk iletişiminin bir bileşkesidir. Risk değerlendirmesinde gıdadan kaynaklanabilecek fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik tehlikeler tanımlanır öncelikle. Tehlikenin sağlığa etkileri doz tepki değerlendirmesiyle risk karakterizasyonu, tehlike karakterizasyonu yapılır. Söz konusu tehlikenin oluşması için belirlenen gıdadan ne kadar tüketilmesi gerektiği belirlenerek maruz kalma değerlendirmesi yapılır. Son olarak tehlikenin oluşma olasılığı, topluma olacak sağlık etkisinin ciddiyeti, tehlike karakterizasyonu ve maruz kalma değerlendirmesine göre risk karakterizasyonu tamamlanır. Risk yönetimi, risk değerlendirmesi baz alınarak uygun koruma ve kontrol yöntemlerinin belirlenmesidir. Ve risk değerlendirmesi ve risk yönetimi kararlarına göre risk iletişimi yapılır son olarak. Risk iletişimi için gıda güvenliğine ilişkin konuları inceleyecek bağımsız bir komisyon kurulmalıdır. Toplumda endişe yaratan konuların belirlenmesi ve önceliklendirilmesi için medya takip uzmanları ve sosyologlar, risk analizine göre topluma iletilecek bilgilerin içeriğinin oluşturulması için konunun uzmanı bilim insanları, topluma ulaştırılacak bilginin hangi formatta ve hangi kanallardan iletileceğini belirlemek için iletişim uzmanları görev almalıdır.
İletilmesi gereken bilgiler tehlikenin ne olduğu, insan sağlığına etkilerinin neler olduğu, tüm etkilerin kanıtlanmış olup olmadığı, sağlığı etkileyecek dozun ne olduğu, tehlikenin dönemsel olup olmadığı, yasal limitlerin neler olduğu ve bunların nasıl kontrol edildiği ve birey olarak bu tehlikeden nasıl korunulabileceği anlatılıyor olmalı risk iletişiminde. İletişimde toplumda güven oluşturan isimler seçilmeli, bilgiler mümkün olduğu kadar kısa ve net olarak topluma aktarılmalı, toplumun anlayacağı bir dil kullanılmalı ve mümkün olduğu kadar yoruma açık hiçbir nokta bırakılmamalıdır. Komisyon yaptığı çalışmaları, bu çalışmaların anlatıldığı bir internet sitesi vasıtasıyla duyurabilir. Yine televizyon, kamu spotları risk iletişiminin yapılabilmesi için bir kanal olabilir. Bununla beraber günümüzde çok sık kullanılan sosyal paylaşım siteleri de bu bilgilendirmesinin yapılması için araç olarak kullanılabilir. Bir iyi uygulama örneği vermek istiyorum. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi EFSA, Avrupa Birliği tarafından kurulan tamamen bağımsız bir kuruluştur. Görevi gıda zinciri ile ilişkili riskleri değerlendirmek ve bu risklerin iletişimini yapmaktır. Kendi çalışma programını belirler fakat bütçesi Avrupa Birliği tarafından karşılanır. Halk için çalışır, devlet ve hükümet yetkilisi komisyonda görev almaz. Sektör temsilcileri de komisyonda görev almaz. Yaptığı çalışmalar aynı zamanda yasal mevzuatların temelini oluşturur veya revizyonu için yardımcı olur. Danışma kurulu bilim adamlarından oluşur ve ayrıca iletişim için farklı bir organizasyonları vardır. Gıda zincirine ilişkin risklerin iletişimi EFSA'nın öncelikli sorumluluğudur. EFSA'nın yaptığı çalışmalar basında da oldukça geniş yer bulur. Burada bir iki örnek vermek istedim. İlk örnek İngiltere'deki The Guardian gazetesinden EFSA'nın probiyotikler hakkında yaptığı bir çalışmaya ayrıntılı olarak yer veriliyor. İkincisi ise Fransa'daki Le Monde gazetesinden yine EFSA'nın aspartamla ilgili yaptığı çalışmalar hakkında detaylı olarak bilgi veriliyor. Günümüzde Türkiye'de de birkaç iyi örnek oluşmaya başladı. Bunlardan bir tanesi piliç eti ve ürünleriyle ilgili yayınlanan, bakanlık tarafından hazırlanan kamu spotu. Diğer bir tanesi yine bu ay içinde Gıda Kontrol Genel Müdürü İrfan Erol basın mensuplarıyla bir toplantı düzenledi ve gıda hakkında bilinen, medyada bilinen doğrular ve yanlışlar, alınan tedbirleri açıkladı bu toplantıda.
Ben sözlerimi ünlü matematikçi, fizikçi ve evren bilimci Stephen Hawking'in bir sözüyle tamamlamak istiyorum. Bilginin en büyük düşmanı cehalet değil, yanıltıcı bilgidir. Teşekkür ederim.
Nuray Hanım'a bu ilginç ve çok güzel açıklamaları için teşekkür ediyorum.